Herkese merhaba arkadaşlar. Yine sizler için faydalı olacağını düşündüğüm bir video hazırladım. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bildirim zilini açmayı unutmayalım lütfen. Kuşlarımız, kedi ve köpeklerimiz, kısaca tüm evcil hayvanlarımız ve hatta bizim için değeri, anlamı olan herhangi birisi ya da herhangi bir şey için bile hem hatıra hem de hediye olması amacıyla görmüş olduğunuz bu ve benzeri ürünlerin sizin ve sevdiklerinizin hoşuna gidebileceğini düşünerek sizlerle paylaşmak istedim. Hatta yakın zamanda aboneler arasında çekiliş yaparak bir kişiye göndereceği bir fotoğrafı istediği şekilde anahtarlık, magnet ya da kolye olarak hediye etmeyi düşünüyorum. Yaşını doldurmadan kaybettiğim ilk muhabbet kuşum Cino için bu şekilde magnet, anahtarlık ve kolye yaptırmıştım. Şunlar magnettir. Şu şekilde zilin üstüne yapıştırdığımda durduğunu göreceksiniz. Anahtarlık ve kolye, bunların hepsinin gönderdiğim fotoğrafları ile ürün fotoğraflarını videonun devamında yan yana paylaşacağım ki gönderilen fotoğraf ve gelen ürünlerin arasındaki kıyaslamayı yapabilirsiniz. Bu ürünler çizim broş, küçülen kağıt diye geçmekte olup özel kağıt üzerine sizin gönderdiğiniz fotoğraflar çizilip fırınlanıyor ve 7 kat küçülüp sertleşiyor. Bir tarafı pürüzsüz olup diğer tarafta ise boyayı hissediyorsunuz. Önce fotoğraf yolluyorsunuz. Ürün yapılabilecek mi bakılıyor ve yapılan ürünler fotoğrafla size iletiliyor. Beğenmeniz durumunda kargo ile tarafınıza ulaştırılıyor. Kolye için ip rengi seçebiliyorsunuz. 150 lira ve üzeri siparişlerde kargo ücreti ödemiyorsunuz. Ürünler hakkında detaylı bilgi ve iletişim için açıklama kısmına işletmenin Instagram hesabı ve site adreslerini yazdım. Güncel fiyat ve ölçü bilgileri için iletişime geçebilirsiniz. Kanalımıza abone olarak yorum yapmayı, beğenmeyi ve bildirim zilini açmayı unutmayalım lütfen. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Gel Çiko. Gel bak, senin topun burada. Bu ne Çiko? Topun burada senin. Nerede topun? Oyna bakalım. Herkese iyi günler arkadaşlar.